Merhaba, firmamız Orman Tasarım'a hoş geldiniz. Günümüzde çok revaçta olan ahır kapısı modeli sürgü sistemleri Türkiye'de tek olarak biz üretiyoruz. Sınai mülkiyet patenti firmamıza ait olan sürgü sistemleri hem üretimini hem satışını yapıyoruz. Ben Aydın Orman, Orman Tasarım firmamızın kurucusuyum. 1994 yılında Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde Orman Tasarım firmamızı kurduk. O günden bu yana faaliyete devam ediyoruz. Bizim ürünümüz Avrupa'da ve Amerika'da fiyat kıyaslamasını yaptığınızda fiyatımız çok uygun. Yaptığımız ürün hem kaliteli hem yerli Türk malıdır. Her türlü sorunu çözecek ekibimiz vardır. Bu ürünün çok faydalı olacağını kesinlikle düşünüyoruz. Hem yerden tasarruf sağlıyor. 500 kilograma kadar taşıma kapasitesi vardır. Her türlü ağır kapı olsun, işte dolap olsun, hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşanmaz. Ahır kapısı modeli, sürgü mekanizması bahsettiğimiz ürün, şurada gördüğünüz ürün. Tamamen çelik ahır kapısı modeli sürgü sistemlerimizi alın. İnanın bir sorun yaşamayacaksınız ve çok beğenerek kullanacaksınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ürünümüz şöyle şık, Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun bir kutuyla size teslim edilecektir. Artı bunun beraberinde ürün rayı sizin verdiğiniz ölçüye göre, yani kullanacağınız alandaki kapının iki katı boyunda bir ray gelecektir. O ray sistemi kurularak çok basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Ürünümüz hem estetik açısından hem kullanım alanı avantajı açısından çok faydalı bir üründür. Kurulumunda bile bunun eli tornavida tutabilen herkesin kendisinin kullanabileceği bir ürün ürettik. Çeşitli modellerde elimde de gördüğünüz gibi istenilen şekillerde yapabiliyoruz. Çok amaçlı bir üründür. Bir TV ünitesinde, bir mutfak dolabında, bir oda kapısında, bir garaj kapısında istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir üründür. Oldukça kaliteli malzemeyle üretiyoruz. Ar-Ge çalışmalarımızda amacımız Türk Standartları Enstitüsü'ne ve aynı zamanda da patent alacağımızdan dolayı bunun kalitesini oldukça yüksek tuttuk. Bir Türk firmasına bunun yakışacağını düşündük. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Orman Tasarım'dan güvenle alışveriş yapıp bu şıklığı evinize taşıyabilirsiniz.